Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte IKAI oyununa göz atacağız. Belki beğenirsem seri yapmayı düşünüyorum. Haydi başlayalım. Oyun 30 Mart'ta çıktı arkadaşlar. Bugün çıktı.
Hysteria has spread even through the most skeptical villagers.
Gerilim oyunu. Bakalım psikolojik olduğu da söyleniliyor.
They are talking about a demon. It hasn't shown up yet, but they can feel its presence.
İzleyelim bakalım. Ara sahne.
People fear it might find whatever it is looking for and so cross the doorway to our world.
Bunun neresi korku oyunu?
I'll be leaving today, before nightfall. They need spiritual protection.
Türkçe dil desteği olsaydı güzel olacaktı ya.
You should write some more seals so I can take them. On a different note, I've been given a letter addressed to you, Naoko. I have kept it in one of these drawers. I believe it's from your sister.
Notmuş da bunu bulmamız mı gerek? Hareket ettir diyor. Boya diyor. Tamam.
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
Ha, daha iyi çizmem lazım diyor. Ah. Nerede amaç taşırmamak. Ama çok sinir bozucu tabi burada böyle kalmak yani. Aa, tamam, okey. Hadi. Oldu. Bu olay ne? Niye böyle şeyler yapıyoruz? Oyunu uzatmak için böyle gereksiz bir sahne. Oyunu. Allah Allah. Bir şeyler çizdiriyor ama. Ama hep aynı şeyi çizdiriyor. Allah Allah. Dur bakalım. Taşıdım. Dur bakalım. Hoppa. Bu da beğenmeyecek gibi ama.
Great. It should be sufficient with these ones.
İyi dedi. Güzel dedi. Ondan sonra çık dedim. Adam gitmiş.
<sighs> I still have to clean up the shrine. I could begin by sweeping the floor.
Floor ne demek lan? Adam mı demekti? Dur bakalım. Etkileşime geçmek için neye basmam gerekiyor? Ha, sol mouse basılı tut. Tamam.
The broom is here, I think.
Broom'un burada olduğunu düşünüyorum dedi. Ondan ne?
The broom is here, I think.
I think diyor, düşünüyorum diyor. Broom'da herhalde bu shift'e koşuyoruz, evet. Kodama diyor. Burama kuma burama diyor. Ha. Şimdi koleksiyon menüsüne diyor.
Tamam, bunları sonra Türkçe nasıl çıkar sonra. Burun bunun anlamına mı geliyor? Süpürge mi? Ne oluyor lan? Ha, burun süpürge mi demek? Ha. Bir kelime daha öğrendim bize.
Come on, sister. Let's start playing.
Hadi ama kız kardeşim oynamaya başlayalım.
I'm tying the blindfold. Don't start until I say, huh?
Ha, ben diyene kadar başlamam diyor.
Is it tight enough?
Yes, I think so.
Just to be sure, how many fingers am I holding up?
Sadece emin misin diyor.
I don't know.
Ha, bilemiyorum.
2?
2.
Okay, now wait. You can't tag me until I tell you to come.
Tamam, şimdi bekle. Ben sana tekleyene kadar tekleme. Ne oluyor lan? Yürüyor bu. Oğlum alt tarafı süpürge.
You can come now! Here, here!
Sana geliyorum. Bana gelebilirsin diyor.
I'm here!
Ben burada ya. Sonuçta koş. Oyun mu bozuldu lan? Ne oluyor?
Can you tag me?
Beni tekne tek ne demekti lan? El ve WWE'de teklemeyi biliyor musun? Bunun kitabı. Günlük hayatta tekne anlamında kullanılır.
See if you can tag me!
Beni teklediğini C görme. Aha. Nasıl kız lan?
That's not fair! I'm sure you've seen me through that blindfold.
Naoko!
Naoko mu?
I must leave.
Haruka, it's been so long since I saw you last time.
Ayrılıyorum derken en son gördüğümden beridir çok uzun zaman oldu.
Well, I had better pick up the dirty laundry and go to the river before it gets dark.
Karanlık gelmeden bir yere mi gitmem lazım dedi. Yoksa ben mi götünü anladım tabii.
First, I need the laundry.
Ne diyor?
First, I need the laundry.
İlk olarak laundry'e ihtiyacım var diyor. Laundry ne?
First, I need the laundry.
Lan laundry ne demek işte? O kadar İngilizcem yok ki. Ha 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 neymiş? Tam elime ne geçti ben bunu yaparak? Aha bir şey diyor. Oğlum ya. Ay ya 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 ya.
It's getting late.
Heh.
I shall bring the laundry to the river.
Kirli çamaşırları alacakmışız ya da temizleme çamaşırları. Neyse. Oh, çözdük oyunu.
The clothes won't get clean in stagnant water. I shall head to the river.
Şu suda alakalı bir şeydi ama gerisi.
The clothes won't get clean in stagnant water. I shall head to the river. It is quicker to leave through the side gate to get to the river.
Ha, suya yakın olmamakla alakalı. Buradan çıkacağız mı acaba?
Şaka yapıyorsun. Bana bu kilidi böyle tek tek açtıracaksan. <laughs> Ya hayır ya. Dur. Şöyle yapacağız. Şöyle. Tamam. Şu iki. O da tamam. Şu üç. Hadi canım. Farkında olmadan yaptım. Tamam. Haydi. Evet, buraya gelince görsellik arttı. Oo, karga sesi. <laughs> Ne o, korkuluk mu? Ananı avradını sıçtık. Ha, okey. Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Kayıp sayfası şimdi objektif menüsünden elde edilebilir. Oyun bitince bakarız hepsine. Tahminimce buraya gideceğiz. Dur bakalım. Neyse buradan gidelim bakalım. Bütün o yol aynı yere çıkıyor. Oyun çünkü fazla büyük bir haritaya sahip belli yani. Ah. Gereksiz geri oyun ya. Burayı açtıktan sonra geri oyun aç.
Leave the stone on your right.
Sağa doğru ayrılmam gerekiyor diyor. Ha, right'tan kastı. Ben şöyle sola baktım diye. Ha. Tamam, bu sefer farklı oldu. Tamam.
See no evil.
Evil'ı görebiliyorum diyor. Evil ne demek lan? Üç maymun. Evet. Ah. Dı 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 dı. Okey.
Head right with the rock on the left and the well on the right.
Önce sağa sonra sola gittim. Biz
Trust no one.
birine güveneceğiz diyor. Biri doğru diyor. Hangisi doğru? Şu mu lan yoksa?
Something is going on here.
Burada bir şeyle etkileşime mi gireceğiz ki? Evet. Ananı avradını söyleyeyim. Sıçtık. Sıçtık.
Whichever was the creature lurking in the surroundings, it was looking for me. Sacred blood has been spilled to open the doorway of the underworld. Hence hundreds of demons can come until someone puts an end to the mayhem. Although I don't want to, it is just me. I am alone.
Ben sadece yalnızım diyor.
The onus is on me to head back to the shrine and protect it. I shall take on the struggle.
Aman be. Niye geç oldu ya? Ne? Ben kapatıyorum abi ya. Sıçarım ben futbol menajere geçiyorum. Hep bu benim bok yemesi değil mi? Aa bak buradaki kan yok. Allah'ım sabır ver ya, bu ne ya? Ben niye böyle bir şey oynuyorum ki ya? Lan bu Outlast'tan daha korkunç. Bir de o şey... Aa, o kadar da korkunç değildi aslında. Amına koyayım 23 yaşındayım, korktuğum şeylere bak. Aa, yüzüm titriyor.
How couldn't I see it before? He must have lost it on his way to the village.
Village köy demek. Köyden biri kaybolmuş herhalde burada değil. Nerede lan, nerede? Nereye gideceğiz?
The stone gates lead to the shrine.
Stone ne demek? Ben unuttum amına koyayım, kelimeyi unuttum. Stone öğrenmiştim ben bir. Şuna.
The stone gates lead to the shrine.
Şuraya gidecek biz herhalde. Ananı ananı ananı. Of, Allahsız kitapsızlar. Ay sizin yapacağınız oyuna tüküreyim ya. Tamam. Aa. 3 maymun oynayacaklar değil mi? Evet. 3 maymun oynadıkları yer. Gelmiştik. Yine çık. Aa, what the fuck. Şunu oğlum. Onu diyor, bir şeyler diyor. Ananı avradım. Kargalar da kaçıyor. Bana da bu. Tamam, sakin sakin. Sakin. Sakin.
Bir sönen bir yer var. Daha şurada. Ha, az daha yürümeye. Ha. Buram. Tamam geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Tamam, bir 5 dakika hemen kapatayım yeter. Tamam geçiyor. Ha, tamam. Tamam, orayı Allah'tan fazla uzatmadım. Ya o çıkacak gene. O, tamam, banka çıkacak. What the fuck? Ha bir de bunlardan çıkıyor. Da ölürsem direkt kapatırım. Aman kapat. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün çıkan bir oyunu test ettim. Adı neydi unuttum bile korkudan şu an. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.